Selamünaleyküm Furkan.
Aleykümselam.
TVS Ntorq arkadaşlar. Neden Ntorq? Furkan anlat bakalım.
İlk olarak fiyat performans ürünü, torku biraz yüksek 125 cc'lere göre, Hint malı ve bir de görünüm diyebiliriz.
Bu göstergenin telefona bağlantı yapıp da misal ki gezdiğin navigasyon özelliği varmış. Hiç kullandın mı Furkan?
Hiç kullanmadım ama sağa sola dönüş, yani rota şeyleri, yön tayinleri verebiliyor. Tam olarak.
Eksik olan bir şey var mı göstergesinde, misal ki şu eksikti, keşke şu da olaydı dediğin oldu mu? Benzin göstergesi var.
Benim eksik olarak gördüğüm devir göstergesi olabilirmiş. Bilmiyorum tüm skuterlarda mı yok?
O yok değil mi?
Aynen.
Evet. O dezavantajı arkadaşlar. Hindistan malı olması gerçekten böyle bir agresif duruşu var. Japon mallarını aratacak, yani arattırmayacak kalitede. Bakın metallerleri, Çin mallarını da videosunu çekiyorum ama bu gerçekten çok harika. Şimdi bir ses alabilir miyim Furkan? Bir çalıştırabilir misin?
Çalıştır.
Asıl buradaki mesele burada o kadar güzel bir sesi var ki bu motorun. Şimdi çalıştırsın.
Ayaklığı kaldırmayınca çalışmıyor.
Evet. Bir de mikrofonu yaklaştırayım. Az gaz verebilir misin? Duyuyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu motora bindiğiniz zaman yani bir motosiklet sürüyormuş gibi hissiyat veriyor bu ses olunca. Normalde hiçbir skuterda olmayan bir ses var. Onu da güzelleştirmişler. Tahminim bu egzozu genişlettikleri için buralarda bir oynama yapmışlar. Ama güzel diyorum. Soğutması da çok güzel. Burada Çin mallarınınki pervanesinden daha farklı. Bunun dezavantajı arka kampana fren kullanılmış. Kampana fren kullanılmayıp da keşke şey olsaydı. Disk ABS. ABS var mı Furkan? ABS CBS var.
ABS yok, CBS var. Kombine fren.
Burada da simgeyi sergiliyor şeyin, TVS'nin simgesini. Artık anlatabileceğim. Bir de kontağı kapatıp depo kapağını açabilir miyiz? Arkadaşlar şu an bunu öyle bir güzel yere koymuşlar ki. Şimdi arkadaşlarım bundan bahsederken
Burası benzin açacağı.
mikrofonu da takayım Furkan. Sesin net gelsin. Şu an benzin göstergesi, benzinin deposu buradan açılıyor arkadaşlar. Kontağı sağa çevirince, dur bakalım sağa mı çeviriyor?
Sola çevirince benzin.
Ha, sola çevirince benzin kapağı açılıyor. Sağa çevirince de Açtı, açık şu an. Buraya kask sığacak şekilde olsaydı daha iyi olurdu. Ama yarım kasklar sığar arkadaşlar. Burada bu ne acaba?
O OBD girişi ama tam ne işe yarar? Arızaları tespitte herhalde kullanılıyor diyorlardı.
He, tamam. Bilgisayara takılıp.
USB çıkışı var burada.
Burada da mı var?
Evet.
Oo, çok güzelmiş. Bu detaylar işte Hindistan malının Çin malına bir fark atması demek. Dörtlüsü var mı Furkan?
Dörtlüsü var.
Bir çalıştıra bakalım.
Buradaydılar.
Şimdi depo kapağını orada olması dezavantaj diyorlar ama burada da çantayı Furkan düzenlemiş. Bakın dörtlü de var. Bir de düdüğünü çalabilir misin? Ses de güzel. Şimdi Furkan'ın motorunda da depo kapağı nasıl çalışır, çantayla çalışmaz diye bahseden arkadaşlarım var. Bu şekilde bir mesafe var. Bakın. Yani benim elim çok büyük. Rahat rahat benzin istasyonunda
Evet.
benzininizi alabilirsiniz arkadaşlar. Yakıt tüketiminden memnun musun?
Ya yakıt tüketimi şu an rodajda olduğu için fazla, hani 40-50 arasında 85 kuruş yakıyor. Yani 42 TL şu anda benzin.
Evet.
85-90 kuruş benim hesapladığım.
Yani 1 lira diyebiliriz. Yani sıkıştırırsak 1 lira.
1 lira sıkıştırırsak da 1 lira 20 kuruş diye tahmin ediyoruz.
Evet. Yani
Bilmiyorum.
Furkan beni bir gezdirebilir misin? Üzerinde bir hissiyatına bakalım. Seninkine mi binelim?
Gezdirelim, fark etmez.
<laughs> Tamam. İstersen öbürüne, istersen buna. Sinan arkadaşıma da teşekkür ediyorum. O da görsellik veremedi. Ama ben binebileceğim mi? Evet, bindim. Bir de şunu açarsak. Dur bakalım. Bir de üzerinde göstergede bu saatlerde çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bir yol alalım bakalım.
<laughs> Alalım.
Bununla da aşağıya gidelim. Veysel'le yukarıya gitmiştik. Şu an normal, şu an yaklaşık 200 kiloya yakınız. Furkan'la ikimiz
Fazla gaz vermiyoruz.
kasisten geçiyoruz. Hiç amortisörlerden çok memnunum arkadaşlar. Bu Hindistan malını çok güzel düzenlemişler amortisörlerini. Tam gece olsa da aydınlatmalarını da denesek daha mı güzel olacaktı ama biraz daha aşağı inelim.
İnelim aşağı.
Bir yokuş çıkışını test edeceğim o yüzden. Şu düzlükten dönebilirsin.
Tamamdır.
Evet.
Şimdi yokuş yukarı çıkacağız. Performansını deneyeceğiz arkadaşlar. Ses de bayağı motosiklet sürer gibi oluyor. Gayet. Kasisten geçiyoruz. Hiç belli değil. Yani gerçekten sinyalimizi verelim. Yani fıtı fıtı amortisörlerin hissiyatı gerçekten mükemmel arkadaşlar. Beğenmediğin bir yönü var mı Furkan? Şu da olsaydı keşke.
Yani şu anlık yeterli geliyor.
Şu an başlangıç motoru olduğu için Furkan'a gerçekten Hindistan malı yaklaşık 10 beygir üretiyor tahminim.
<laughs> Başka da bir şey. Aynen. Evet, 10 beygir.
10 beygir üretiyor arkadaşlar. Yani kalkışı, gidişi güzel. Belli bir hızdan sonra yüzleri göremiyor. Yüzleri yapıyor mu? Hiç denedin mi?
Ben bir denedim, hafif bayır aşağıydı da 108'i gördü. Düz yolda da 105, yani 103 o aralar.
Yani belli bir şey aralığı yok. Yani normalde ilk kalkışta 50'ye 60'a kadar çok güzel torku veriyor. Ondan sonra biraz düşüş geçiyor mu yoksa daha çok
Evet. Yani 80'e kadar falan iyi götürüyor.
80'e kadar güzel.
Tek olursak falan bayağı atıyor yani.
Evet.
Ondan sonra biraz devire bağlı.
Evet. Ne diyelim? Alacak arkadaşlara tavsiye ederiz. Yani arkadaşlar gerçekten bir Honda'yı aratmayacak kalitede scooter üretmişler. İzlediğiniz için teşekkürler. Furkan, seni de çok yordum. Hakkını helal et.
Estağfurullah.
Sana da çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun.
Allah'a emanet olun.
Rica ederiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.